Tişörtümü de siliyorum abi, görüyor musun? Mesleğe olan aşkımı görüyor musun?
Sahada ilk dakikadan son dakikaya kadar iyi konsantre olup kazanma arzusu yüksek bir takım vardı. E, haklı bir galibiyet aldık. Tabii artık bu geride kaldı. Şimdi çok fazla ara vermeden e, Perşembe günü oynayacağımız Alanya maçı hazırlıklarına başladık dün. E, bugün antrenmanımızı yapıp yarın antrenmanımızı yapıp yarın kısmetse e, hava yoluyla Alanya'ya geçip artık maç saatini bekleyeceğiz. Alanya'da da e, zor bir maç bizi bekliyor. E, hoca değişikliğiyle e, son iki haftada farklı bir oyun anlayışları var. Daha önce de e, Karagümrük'te e, hocanın çalıştırdığı ve e, pasa dayanı, da, dayalı bir oyun anlayışı var. Onlara karşı hem önlemimizi alırken hem de aynı şekilde coşkulu, e, iyi motive olmuş, iyi konsantre olan bir Hatayspor inşallah yine izlettirmek istiyoruz. Valla işte Afrika Kupası'nda olan oyuncularımız var. Onun dışında e, eksiğimiz yok. Burak zaten e, yaklaşık bir aydır bizimle beraber değil. Onun dışında eksik oyuncumuz yok. İnşallah maça kadar herhangi bir sıkıntı yaşamayız.
Kendi yapıyor.